Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Qnb Nakit Banka Kartı başvurusu nasıl yapılır? Qnb kart başvurusu nasıl yapılır? Bunu göstereceğiz. Qnb banka kartı ile para çekme ve nakit taşıma derdinden kurtulur. Dünyanın her yerinde alışveriş yapabilirsiniz. Üstelik Qnb postlarından yapacağınız alışverişlerde para puan kazanabilirsiniz. Qnb Nakit Banka Kartı tüm bankacılık işlemlerinizde hesabınızdaki para dahilinde rahatlıkla kullanabileceğiniz ve alışverişinizde nakit paraya alternatif olarak tercih edebileceğiniz bir banka kartıdır. Qnb Nakit Banka Kartı için yıllık üyelik ücreti yoktur. Qnb Nakit Banka Kartınızda Qnb A T M'lerin yanı sıra yurt içindeki tüm diğer A T M'lerden de kolayca para çekebilirsiniz. Banka kartı başvurusu yapacağız. Uygulamada en altta isim soyismimizin olduğu yere tıklıyoruz. Açılan sayfada ürünler ve nakit ihtiyaçları. Başvuru kategorileri. Kredi kartı. Eğer kredi kartı başvurusunda bulunacaksanız kart başvurusu adımından kredi kartı başvurusu yapabilirsiniz. Biz banka kartı başvurusunda bulunacağız. Qnb Nakit Banka Kartı başvurusu yapmak için Qnb şubelerinden veya sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi iki sıfır dokuz yüz telefon bankacılığından Qnb Nakit Banka Kartı başvurusu yapabilirsiniz. Uygulamada yeri yok ama kart başvurusunun yanında Q görseli var. Arama merceğine tıklıyoruz. Bu kısımdan Qnb Nakit Banka Kartı başvurusu yapabilirsiniz. Canlı müşteri temsilcisine bağlanacağız. Temsilciye bağlan. Sonrasında ankete katılırım. Kısa bir süre sizi müşteri temsilcisine bağlayacağım. Müşteri temsilcisi yanıt verecek. Merhaba Doğukan Bey, işleminizle ilgili size ben yardımcı olacağım. Bilginizi hızlıca kontrol ediyorum. Beni beklediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Bu işlem birkaç dakika sürebiliyor tabii ki. İşlemimiz başarıyla tamamlanmıştır. Nakit kartın oluşturularak sistemimize kayıtlı ev adresinize gönderilecektir. Onaylıyorum dedik. Kartımız en kısa sürede elinizde olacak. Güzel günlerde kullanmanızı dilerim. Bu şekilde arkadaşlar banka kartı başvurusu yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.